Fitness dünyanın en popüler fiziksel aktivitesidir ve insanların yüzde elliden fazlası egzersiz yapmaya daha fazla zaman ayırmak ister. Rakamlar, Ipsos'un Dünya Ekonomik Forumu ile birlikte yürüttüğü ve yirmi dokuz ülkede fiziksel aktivite ve spora yönelik tutumları araştıran egzersiz ve takım sporları üzerine küresel görüşler araştırmasından geliyor. Raporun bulguları arasında, normal bir hafta içinde en sık uygulanan beş takım sporu ve etkinliğinin fitness, sorgulananların yüzde yirmisi, koşu yüzde on dokuz, bisiklete binme yüzde on üç, futbol futbol yüzde on olduğu yer alıyor. Yüzde ve yüzme yüzde dokuz. Ayrıca yirmi dokuz pazardaki on vatandaştan neredeyse altısının daha fazla egzersiz yapmak istediğini söylediğini, yüzde elli sekiz ve en büyük engelin zaman eksikliği olduğunu, yüzde otuz yedi gösterdi. Çalışma, fiziksel aktivitenin önündeki engeller söz konusu olduğunda ilginç coğrafi ve kültürel farklılıklar da ortaya koyuyor. Türkiye ve Arjantin'deki insanlar para eksikliğini, sırasıyla yüzde otuz üç ve yüzde otuz katılımın önündeki ana engel olarak gösterirken, Suudi Arabistan ve Güney Afrika vatandaşları büyük olasılıkla yüzde otuz sekiz havanın çok kötü olduğunu söylüyor. Sıcak. Bu arada Japonların yüzde kırkı hiçbir engel olmadığını ve sadece egzersiz yapmak istemediklerini söylüyor.